Dostlar selamlar, saygılar. Kanalımız Para Bilgi'ye hoş geldiniz. Evet, Borsa İstanbul bugün arkadaşlar maalesef bir satış baskısıyla birlikte şu anda %2.68'lik bir negatiflikte devam ediyor. Saat 15.08 itibarı ile. BIST 30 ise arkadaşlar %2.90 negatif. BIST 100 15.09 itibariyle %2.77 negatif. Saat 10.42'de kamu aydınlatma platformuna bildirilen bir haber ile karşınızdayız. Sevgili arkadaşlar, buradaki bilgilerin bir yatırım tavsiyesi olmadığını hatırlatalım. Ve bize destek olmak için de kanalımıza abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Europower Enerji ve Otomasyon Teknolojileri Sanayi Ticaret Anonim Şirketi'nin yeni iş ilişkisini sizlere duyurmak istiyoruz. Yapılan açıklama güncelleme, düzeltme ya da ertelenmiş bir açıklama değil. Müşterinin ticaret ünvanı Portekiz, Angola ve Peru'daki firmalar olarak belirtilmiş arkadaşlar. Ciro ve karlılığa olumlu katkıda bulunması bekleniyormuş. Şirketimiz Portekiz bayimiz aracılığı ile Portekiz'de yerleşik bir firmaya, Güneybatı Afrika ülkesi Angola Cumhuriyeti'ne ve Güney Amerika ülkesi Peru'ya muhtelif sayıda ve özellikle metal krat ve dağıtım trafosu tedarik konusunda siparişler almıştır. Siparişin bedeli 920 bin avrodur. Güncel baz euro TL kuru ile siparişlerin toplam bedeli 19.697 milyon Türk lirasıdır. Evet, 20 milyona yakın değerde bir yeni iş anlaşmasına Europower Enerji imza atmış arkadaşlar. Şirketlerin sürdürülebilirliği açısından önemlidir. Fakat baktığınız zaman endeksin negatif olması Europower Enerji'yi de bugün oldukça etkilemiş. Kamu aydınlatma platformu haberi yayınlandığında hisse sert bir şekilde hisse arkadaşlar, ilk önce onu belirtelim, negatif olarak açtı günü. Bu haberden sonra tekrar pozitife çıktı. %3, 3,5 gibi 4 gibi bir değer kazandı. Fakat sonra tekrar satış baskısıyla birlikte şu anda 15.11 itibariyle %6.82 negatifte. Bu tür şirketlerin çoğunun negatifte olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Gün içerisinde durum bu. Ve şu anda da yine Borsa İstanbul sert bir satış dalgasıyla karşı karşıya, %3'e yaklaştı kayıp arkadaşlar. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler diliyorum. Lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Yorumlarınız, beğenileriniz bu videoların devamını sağlayacaktır. Selamlar, saygılar.